Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Asphalt 8 oynuyoruz arkadaşlar. Hiç bekletmeden size başlayalım. Arkadaşlar, az önce de bir video çektim. Hiç izlenmemiş. Hiç izlenmemiş arkadaşlar. Gördüğüm hiç izlenmemiş. Yorum atılmamış. Hiç izlenmemiş. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Hemen tıklayın, izleyin, abone olun, like atın. Bütün her şeyi yapın arkadaşlar. Öyle bir giriş yaptım ki hiç kimse ne oluyor herkes ne oluyor diyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yine yazın. Ne oynayayım? Asphalt 8, Brawl Stars var. Bir de şey var arkadaşlar. Geometry Dash var. Bunlardan bir tanesini seçin. Atın arkadaşlar. Hep bu sözü deyince atıyorsunuz. Bu sözü demeden de atın artık arkadaşlar ya. Allah'ım yar. Üf, arkadaşlar çok kötü yavaşladı. Bu şarkıyı sana göndermeli. Arkadaşlar şey Allah! Arkadaşlar ve Bolca Beş Baba'yı izleyenler, bilenler, müziklerini dinleyenler yorum atsın arkadaşlar. Yoruma yazsın, ben ve Bolca Beş Baba'yı çok seviyorum, çok iyi söylüyorum, çok güzel. Onlar gece wow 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 yeni müzik attı arkadaşlar, Submarina. Ben Submarina'ya çok seviyorum arkadaşlar. Siz de hangisini seviyorsunuz? Yazın arkadaşlar. Onlar gece wow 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 wow. Evet, bu yeni müzik arkadaşlar Submarina'nın. Allah! Nasıl olduysa altıncılıktan düşemiyorum arkadaşlar. Allah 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 Allah. Hayır, sakın sakın sakın. Oh. Allah, çok iyi kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar hayır, şunu almam lazım. Almam lazım. Hayır, ben öldüm ya. Ya başlarım ama ben böyle şeyin işine ya. Şimdi bir şey söylerdim de neyse. Allah! Nereden geliyorsun abi? Taksici taksi sürmeyi bilmiyor arkadaşlar ya. Delirttiniz beni ya. Delirttiniz beni lan. Delirttiniz. Delirttiniz oğlum. Delirttiniz beni lan.
Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şeyi bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bağırıyorlar Fenerbahçe'nin Ali Koç muydu, kim miydi? Fenerbahçe'nin yöneticisi falan da arkadaşlar. Yeter ulan, yeter lan, delirttiniz beni lan, delirttiniz diye bağırıyor ya arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı, like atmayı, bildirimler açmayı, her şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay. Bay bay.